Ben bilmiyorum.
Hazır mısınız arkadaşlar?
Sen aklında tutamazsın. Ha, yok oluyorlar. Aklında tutamazsın.
He, şey mi var buradan karşıya geçerken bu mu boss? Boss'a giden yol.
Boss, evet, boss'a giden yol burası. Bak yok oluyor, aklında tutman lazım yolu. Yok oldu.
Çabuk çabuk eyvah.
Bak yok oldu. Zaten çizgileri gözüküyor.
Evet arkadaşlar. Ha, aman düştük.
<laughs> Ya.
Tekrardan gidiyoruz arkadaşlar. Düşmeden sakin ol, sakin ol, sakin ol. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Çabuk çabuk çabuk. Aha bastık. Şimdi tekrardan gidiyoruz. Atla.
Aklında tutman yeterli. Yok olunca.
Şuradan gidince zaten basit ha. Ondan gidiyoruz. Şimdi ona basınca çıkacak. Bassana.
Basmadan da gidebilirdim de.
Ay bas bas, boş ver. Riske atmayalım. İyi bak ötene berine. Şurada bir daha basma yeri var. Allah Allah Allah, düşeceksin altına, düşeceksin altına. Abo, hangi tarafa gideceğiz? Oha, bitmiyor. Atlama yeri var mı? Hadi atla sen. Atla, düşme. Ay korktum.
Yok, düşmüyorsun. Bak ayak izleri var.
Ay. Evet, çok eğlenceli arkadaş. Nereye gidiyorsun? Gitme.
Ne?
Geri gel.
<laughs>
Heh, hadi gidiyoruz arkadaşlar. Boss'u öldürmeye gideceğiz. Hani neydi bu?
Gemiye gidiyoruz şu anda.
Ha, gemi için mi geçtik biz şu an?
Evet.
Tamam, ben boss'a gidiyoruz zannettim. Şöyle gitsene ha.
Boss bu taraftan değil. Bak bak.
Evet, aha bu da ne? Bu da ne?
Tek at.
Ay, vurma şeyi o değil ki.
Dur lan. Tek atıyorum ikisinde de.
Oo, zıplayarak.
Hı hı.
Gemiye gidiyoruz arkadaşlar. Bu oyunda başka hangi püf noktalar var? Bize yorumlarda yazın. Ne yapmamız gerekiyor? Nelere çıkıp binebiliyoruz? Biz bilmiyoruz fazla. Siz yazarsanız seviniriz. Bu ne, altın mı lan bunlar? Ha yok, çöl şeyi. Aa, arkadaşımız var. Nasıl kurtaracağız bunu? Altın istiyor. Hem de iskeletto.
Hem
Basa ne oldu? Açlıktan eli ısıt. Bilseydim yemek yeterudumsa. Neyse çıkalım gemimize. Gemi gitmiyor ama gemi burada duruyor. Bu mu yani? Aa bu hıyarto bizim ne diyor? Bu gemi antik. Pardon, antik ayı hanedanlığının bir eseridir. Yüzyıllar boyunca bir şekilde korunmuş ve ahşap çürümüş ya da çürümüş gibi dur lan. Görünmüyor. Sadece kraliyet kanı taşıyan bir ayının onu yönlendirebileceği söylüyor. Oha, bir şey bunu sürebilecek miyiz?
ne bileyim.
Şaka yapıyor. Git bakayım.
Sürebiliyoruz.
Hadi canım. Anne! Arkadaşlar, arkadaşlar.
Boss'a mı gidelim? Boss'a mı gidelim?
Gidelim.
Tamam, gidiyoruz.
Arkadaşlar ama şurada da sanki binilmiyor mu şeyin üstünde? Gemi bu muydu? Aa, inanmıyorum. Düşüyorum.
Durma, düşme düşme.
Düştük.
Düşme. Ha, düşme bir dakika. Bu ne?
O ne? Aa. Anam.
Ha, yol çıkıyor o gemi.
Ha, oradan gideceğiz.
Ama gerek yok.
Emin misin?
Gerek yok. Evet. Hep ben böyle iniyorum.
Tepe taklak olmayalım bak.
Bak.
Abo, gidiyoruz arkadaşlar.
Ay çok eğlenceli.
Umarım
Kumun içinde resmen denizdeymiş gibi gidiyoruz. Vay canına be. Şuna bakın, inanamıyorum. Arkadaşlar burayı siz de biliyor muydunuz? Harika bir şekilde boss'a gidiyoruz. Evet arkadaşlar, iniyoruz. Yeter bu kadar.
geldik.
Ha, bunları öldürmemiz lazım, evet.
Arılar.
Ari viz viz viz, ari viz viz viz, ari viz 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 diye çalışıyor dişin ya. Dişini ya, dişini ya. Pua, iğnesiyle birlikte geliyor bir de ya. Pua, kafa göz yarıldılar. Evet arkadaşlar, gidiyoruz.
Hazır mısın? Can var burada.
Hazır mısınız arkadaşlar? Arkadaşlar. Evet, şu anda şeye gidiyoruz, boss'a gidiyoruz.
Bunu geçmemiz lazım. Bura değil.
Az daha da geçtim. Ben de biliyorum ki ezbere biliyorsun ha.
Yo, ezbere bilmiyorum.
Evet arkadaşlar. Gidiyoruz, öyle bir giriş yaptık ki sanki ezberlemişsin yolu gibi hissettim ben. Siz bu oyunu seviyorsanız bize like atın. Hangi taraftan gideceğiz be? Aa, burası değil.
Ay, neresi lan?
Allah. Bence o tarafta bir yerde ama. Evet,
He, yolu, haritayı hatırladım.
şu an karşımıza her an bir şey çıkabilir arkadaşlar.
Korkmayın.
Korkmayın, sakin olun. Sadece bir ayu.
Evet.
Ayu size bir şey etmez. Canınız cide bulur ama. Aa, geli geli. Hop, pua. Niye yumruk atmıyorsun? Yumruk atsana.
Hoşuma gidiyor öyle yapmak.
Evet, yolu bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Tünel Muzi çok kötü bir yere çıktı.
Orada yol yok.
Gidiyoruz, gidiyoruz ve yolu bulmaya çalışacağız. Yolu bulduktan sonra boss'u öldüreceğiz. Mert diğer telefonda boss'u öldürdü arkadaşlar. Dedim ha niye video çekmedin? Dedi bana unuttum. Abi ne?
Şuradan gidelim.
Evet, şimdi bir tane delik var. Oradan aşağıya düşeceğiz ve boss'un yanına ışınlanacağız. Evet, hadi yapabilir. Aşağıdan mı gitseydin ya? Anam bir şey daha geliyor. Abo, pua, kafasını kırdın. Aha, bir şey daha geliyor. Abo, çin ya. Ya böyle üstten bakınca da öldürmek çok zor ha, değil mi?
Dişini ya. Dişini ya. Yo, zor değil.
Evet. Hadi. Hadi bulabiliriz, yapabiliriz.
Şuradan gideceğiz.
Evet. Hadi. Emin misin?
Eminim.
Geliyoruz arkadaşlar. Geliyoruz, boss'a geliyoruz. Hazır mısınız? Geldik mi?
Bekle.
Evet arkadaşlar, geliyoruz.
Sabır.
Boss'a geldik arkadaşlar. Eyvah eyvah.
Okuma okuma ya. Okuma. Boş konuşuyor.
Boş mu konuşuyor? Boş konuşuyor ama. Aha.
Hepsine basacağız, üstüne düşüyor.
Aa. Evet arkadaşlar, boss'u öldüreceğiz şimdi. Aha. Abo, çıldırdı.
Meka Amanto.
Çok tırsıyorum ben bunda.
Lan kalk. Kalkmıyor.
Hazır mısınız arkadaşlar? Geçenki oyunda var ya, yemin ediyorum bunda belki de yarım saat uğraştık. Ama geçemedik.
Ana ezdin lan onu.
Bir.
Oha.
Aha, çil yavruları geliyor.
Çil yavruları. Ne yapacağız onları?
Canı almam lazım. Onlar zaten ölüyor çekici vurunca.
He tamam.
Çekici vuruyor ya yere.
Ay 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 az daha vurdu bizi.
Ha dur.
Ay ona değil, ona değil. Koş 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 koş. Çiğ. Aha.
Son.
İki vurduk arkadaşlar. Üçüncü de ölüyor galiba.
Ya çil yavrularını hiç sevmiyorum.
Ben de şimdi görüyorum. Vuracak bize. Vuracak. Au, kıl payı var ya. Ucundan geçti.
Çil yavrusuna vurdu.
Hadi hadi geliyor geliyor geliyor. Uç.
Gel.
Hadi hadi.
Buraya gel.
Buraya mı getiriyorsun onu?
Hı hı, buraya gel.
Koş o zaman, nasıl gideceğim de oraya? Abo, oh, canım bitiyor.
Oh. Vurdu ama.
Canlardan kapsana bir tane.
Bir şey olmaz.
Dört canın kaldı. Abo geliyor. Hadi. Aa olmadı bak, geçti kaçtı oradan.
Aa yok, kaçmış. Aa!
Böyle kayarak gitsene onun üstüne. Onu bir oraya getir, ondan sonra kayarak git oraya.
Bir gitsin de bakarız. Öylesine bastım.
Bir yandan da can şey yap. Topla bence.
Gerek yok.
Evet son kez vurunca ölüyor arkadaşlar. Can alman gerekiyor. Ölürsen bir daha dirilecek yine.
Bir şey olmaz ya.
Beni dinlemiyor arkadaşlar. Arkadaşlar arka. Aha koş. Koş koş. Aa yok, geçti orayı.
Basamadım ya.
Geçti zaten, oraya hiç gitmedi. Ay ay ay.
Ha gel. Tamam.
Nasıl bir varlık ya, inanamıyorum ya. Ah bas ona bas hadi. Puh, aha. Ezik mi lan? Abo öldürdük arkadaşlar. Arkadaşlar boss'u öldürdük. Muhteşem bir şekilde boss'u öldürdük arkadaşlar. Anahtarı alıp gidiyoruz. Hazır mısınız?
Canları topluyor.
Bu boss'u öldürebilenler bize yorumlarda yazsın. Siz de yapabildiniz mi diye. Evet, nereye gidiyoruz? Şu ayıcığı kurtaralım ve burayı terk edelim, yeter artık. Evet arkadaşlar. Boss'u öldürdük. Arkadaşımızı kurtardık ve şu anda dışarıya çıkmaya gidiyoruz.
Bu arada öğrendim her şeyi yapmayı. Bak. Hop. Yok. Hop.
Ne yapmayı? Evet şimdi çıkışa gidiyoruz arkadaşlar. Tamam.
Ha yaptım.
Heh. Çıkıştayız arkadaşlar. Boss'u öldürdük. Boss'u öldürmenin mutluluğuyla buradan bala düşmeden gitmemiz lazım.
Hadi.
Abu abu.
Balı düşersek.
Gidiyoruz arka. Anam ne geldi lo? Altın araba varmış bir de, o nerede?
Gemi. Altın araba diye bir şey yok. Yalan söylemişler sana.
Allah Allah, altın araba varmış bu oyunda arkadaşlar.
Yok ama öyle bir şey.
Bence bir yerdedir ama nerede?
Onu ben de bilmiyorum.
Onu ayrıntılı bir şekilde biz de yorumlarda yazın arkadaşlar. Altın araba nerede?
Ben küçük arabayla gideceğim. Daha rahat sürüyorum onu.
Ama gemi güzelmiş ha. Gemiyi kim söylediyse teşekkür ediyoruz. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar.
Oha! Kaç var lan burada? 1, 2, 3, 4, 5, evet, 6.
O öldürmemiz mi gerekiyor onları? Onun için o zaman girmemiz gerekiyor.
6.
Ne orası?
Hiçbir şey. Boşuna öldürüyoruz onları.
Aa, boşuna mı yapmışlar? Boşuna mı?
Neresiydi lan çıkış? Heh, burada. Uç.
Evet, geliyoruz arkadaşlar. Bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Uzun versiyonu atacağım size. Bekleyin.